Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Karaca. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölüm Başkanıyım. 3 yıldır bu bölümü yürütmekteyim. Bölüm başkanlığı görevimi devam ediyorum. Özellikle daha önce kamu ve özel olmak üzere farklı alanlarda deneyime sahibim. Son 3 yıldır bu görevi yürütmekteyim. 21 yıldır akademik geçmişe sahibim. Daha önce bir bankanın, özel bir bankanın kambiyo bölümünde görev yaptım. Daha sonra eş zamanlı olarak İngiliz ve İtalyan tekstil firmalarının Türkiye temsilciliğini yürüttüm. Bununla birlikte bilgi ve birikim olarak uluslararası ticaret ve lojistik alanında gümrük olsun, antrepo olsun, ihracat olsun, ithalat olsun farklı alanlarda güncel verileri takip etmekteyim. Neden Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü diye sorulursa, öncelikli olarak Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü günümüzde ulusal ticaret her geçen gün uluslararası ticaret kapsamı alanına girmektedir. Uluslararası ticaret için düşündüğümüzde her boyuttaki küçük işletmeler bile bugün ihracat yapabilmekte, ithalat yapabilmekte. Uluslararası ticaret aynı şekilde konuları açısından baktığımızda gümrük uygulamaları, kambiyo uygulamaları, serbest bölgeler ve bunun yanı sıra özellikle sınır ticaret merkezleri, antrepo merkezleri gibi geniş kapsamda faaliyette bulunurlar. Denizli il olarak kıyasladığımızda diğer illerle ciddi anlamda açık ara önde ihracat potansiyeline sahip firmaların olduğunu görmekteyiz. Ve bizi tercih eden öğrencilerimizin bu alanlarda ciddi anlamda iş kapılarını aralamada fırsat yaratacağı aşikardır. Bunun dışında önümüzdeki dönem için bizim için çok ciddi anlamda önem taşıyan iki proje hayata geçirilecektir. Bunlardan bir tanesi hazırlık eğitimi. Yabancı dil hazırlık eğitimi isteğe bağlı olarak gerçekleştirilecek ve ilk kez kayıt yaptıran öğrencilerimiz merkezde Kınıklı Kampüsü'nde Yabancı Diller Yüksekokulu'nda hazırlık eğitimi alacaklardır. İkinci büyük projemiz 7+1 eğitim sistemi dediğimiz 7 dönem boyunca teorik olarak eğitim alacak öğrenciler ve bir dönem yani 4 ay süresince işbaşı eğitimi gerçekleştirilecekler ve bu teorik eğitimde elde ettikleri bilgileri pratik yapma olanağına kavuşacaklardır.
Ve bu proje ciddi anlamda siz bizim fakülteyi, yani bizim bölümü tercih ettiğinizde özellikle 4. sınıfta ciddi bir şekilde deneyime sahip olmuş olacaksınız ve böylelikle iş olanağına da, istihdam olanağına da kavuşmuş olacaksınız. Ve bunların dışında Çivril yerleşkesinde eğitim vermekteyiz. Çivril yerleşkesi her ne kadar merkeze uzak olsa bile Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı hem erkek hem kız öğrencilerimizin barınmaları için olanakları bulunmakta ve bu da merkeze göre ciddi anlamda avantaj elde etmesini sağlamaktadır. Çünkü merkezde öğrenci sayısının yoğun olması nedeniyle bu KYK yurtlarına başvurular olumsuz sonuçlanabilmektedir. Ancak bizim öğrencilerimiz için çok daha yüksek oranda olumlu cevap alabilmektedirler. Bunun yanı sıra bölümümüz kapsamında uluslararası öğrenci değişim programı uygulanmaktadır ve bunun yanı sıra burs olanakları bulunmaktadır. Çeşitli şekillerde faaliyetler ve kültürel faaliyetleri yürütülebilmesi için öğrenci toplulukları bulunmakta. Ve bu yerleşkeyle birlikte aslında 3 farklı birimin, yani Çivril Atasay Kamer Meslek Yüksekokulu'nun ve yeni kurulan Ziraat Fakültesi'nin ve Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin birlikte aynı kampüsü kullanıyor olması da geniş bir alanda öğrencilerin faaliyetlerini yürütmelerinde olanak sağlamaktadır. Bununla birlikte bu bölümde özellikle uluslararası ticaret dersleri, gümrükle ilgili uygulamalarla ilgili bilgiler, bunun yanı sıra lojistikle ilgili temel lojistik bilgilerinin içerdiği dersler, bunun yanı sıra örneğin devlet yardımları ve yatırım politikaları ile ilgili dersler sizin için iş hayatında ya da çeşitli kurumlarda işbaşı eğitimlerinizde oldukça işinize yarayacak temel bilgileri kapsar. Bununla birlikte mezun olduğunuzda iktisadi idari bilimler programlarıyla eşdeğerlik elde etmiş olacaksınız. Onların yararlandığı bütün olanaklardan yararlanmakla birlikte daha subjektif, yani daha nitel bilgilere de sahip olduklarınız için daha kolay iş bulmanızda olanak bulunmaktadır. Yaklaşık olarak 402 öğrenci kapasitesine sahibiz. Aktif olarak şimdi 402 öğrencimiz bulunmaktadır. Ve Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde en yoğun, en etkin bölüm olarak bulunmaktayız. Hem ikinci öğretim hem normal öğretim eğitimimiz bulunmakta. Arkadaşlarım Birim bölümümüzden mezun olduktan sonra özellikle her türlü ulaşım sektöründe, denizcilik sektörü, hava yolu taşıma sektörü, bunun yanı sıra karayolu taşıma sektöründe iş olanağına sahipsiniz. Bunun yanı sıra ithalat, ihracat, lojistik, nakliye sektörleri sizin için nitelikli insan gücü, yetiştirilmiş insan gücü talebinde bulunabilmektedir ve bunlar da sizin için önemli fırsatlardır. En temel olarak Denizli ilinin ülkemizde en fazla ihracat yapan iller içerisinde yer almış olması ve özellikle işbaşı eğitim olanağıyla birlikte uluslararası ticaret ve lojistik alanında güncel bilgilere sahip olmanız ve deneyim olanağına sahip olmanız nedeniyle mezuniyetten sonra size iş kapılarının açılmış olması önemli bir fırsat olarak gelecekte beklemektedir.